Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Değerli kardeşlerim, günümüz hayırlı olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Yaptığımız ibadetleri eksikliklerini tamamlayarak Rabbim kabul eylesin. Bizleri istikametten ayırmasın. Dini mübini İslam'a bizleri ve nesillerimizi dini mübini İslam'ı yaşamaya muktedir eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün emanetten ve biraz da bazı hükümleri, efendim, zekatın bazı hükümlerinden bahsedeceğiz. Nisa suresi elli sekizinci ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Şüphesiz ki Allahu Teala emanetleri ehline vermemizi istiyor. Allah size emrediyor. Emanetleri ehline verin. Emanetleri ehline vermemizi isteyen Allah, kendisi emanetleri ehline vermez mi? Değerli müminler, tabii ki Allahu Teala emanetleri ehline verir ve bizim de emanetleri ehline vermemizi ister. Şimdi emanet birine geri alınmak üzere geçici olarak bırakılan, teslim alan kişice korunması gereken şeydir. Emanet.
Değerli müminler, bizler mümin olduğumuzu dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ettiğimiz andan itibaren mümin ve Müslüman olduğumuzu ikrar ettiğimiz andan itibaren Allahu Teala'ya güvenilir olduğumuzu ifade ediyoruz. Mümin, emin kökünden türeyen bir kelimedir. Peygamber Efendimizin en önemli vasfıdır Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed. Ve güvenilir Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir ümmeti olarak, müminler olarak bizler mümin olduğumuzu ikrar ettiğimiz andan itibaren Allahu Teala bize güvenmiş ve İslam dinini bize emanet etmiştir. Değerli kardeşlerim, mümin güven veren kişi demektir. Kendisine güvenilen kişi demektir. Dolayısıyla emanet bilinci gelişmeyen mümin imanı zayıf bir kişi demektir. Peki emanet nedir? Neler emanettir? Zaman bize emanettir değerli müminler. Vatan bize emanettir. Bu mübarek mabetler, ezanlar bize emanettir. Bedenimiz bize emanettir. Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız bize emanettir. Komşumuz bize emanettir. Eşimiz ve evlatlarımız bize emanettir. Ve İslam dini bütün hükümleriyle birlikte bize emanettir. Beş vakit namaz bize emanettir. Ramazan ayında tutulan oruç bize emanettir. Zekat bize emanettir. Mahallemizde, akrabalarımız içerisinde, komşularımız içerisinde ihtiyaç sahibi olan muhtaç, fakir, yoksul insanlar bize emanettir. Sokak canlıları değerli kardeşlerim, sokak canlıları bize emanettir.
Ve çevre ve doğa bize emanettir. Hoyratça kullanamayız. Piknik yaptığımız alanda çöpümüzü, poşetimizi, pet şişemizi bırakarak kalkarsak emanete hainlik yapmış oluruz. Ve değerli Müslümanlar, bütün emanetlerin sahibi Allah'tır. Emanetlerin hesabının sorulacağını da bize haber veriyor. Biz şimdi Ramazan ayında olduğumuzdan dolayı oruç ibadetiyle ilgili birçok ayeti kerime ve hadisi şerifler okuduk. Burada sizlere hitap eden hatipler bu konularla ilgili birçok beyanatta bulundu. Biz geçen sohbetimizde söyledik. Ramazan ayında tutulan bir günlük orucun sevabı, Ramazan'ın dışında bir yıl oruç tutulsa elde edilemez. Bir günlük sevap ama Ramazan ayında tutulan sevabı bu kadar çok ise günahı da aynı oranda büyüktür. Ramazan orucunu terk etmek büyük bir cinayettir. Ve değerli kardeşlerim, maalesef oruç ibadetinin ne kadar önemli bir ibadet olduğunu insanlarımız kavrayamıyorlar. Hiçbir rahatsızlığı olmadığı halde insanlarımız maalesef oruç tutmuyor. Ve oruç tutmayan kardeşlerimiz açıktan sigara içiyor efendim, açıktan yemeğini yiyor, suyunu içiyor, saygı da yok. Efendim ben oruç tutanlara saygı göstermeye mecbur değilim diyorlar. Halbuki oruca saygı Allah'a saygının gereğidir. Allah'a saygının gereğidir. Biz bu saygıyı da kaybettik değerli müminler. Maalesef. Şimdi Rabbim hidayet versin, Rabbim uyandırsın. Bütün insanlar uykudadır, öldüklerinde uyanacaklar. Ne güzel bir söz. Öldüğümüz anda uyanacağız. Hakikat bize gösterilecek. Ama o zaman pişmanlık fayda vermeyecek. Rabbim hayatta iken uyanık olmayı bizlere nasip eylesin.
Evet, şimdi emanetle ilgili dediğimiz gibi mümin güvenilen kişi demektir. Allah da bize güvenmiş, İslam dinini bize emanet etmiştir. Eşimizi, evlatlarımızı bize emanet etmiştir. Zengin isek malımız, mülkümüz, servetimiz bize emanettir. Allah zenginliği, serveti bize emanet etmiştir. Dolayısıyla hakkını vermek lazım. Emanete hainlik yapmamak lazım. Emanetlerin hesabının sorulacağını söylediğim gibi Allah haber veriyor. Vel veznü yevme izinil hak, mizan denilen terazi kurulacak. Günahlar ve sevaplar tartılacak değerli müminler. Her şey kaydediliyor. Zerrenin hesabı sorulacak. Değil ki Ağrı Dağı gibi büyük günahların hesabı sorulmaz mı? Zerrenin ve men ya'mel miskale zerratin hayran, kim zerre miktarı hayır yaparsa yarahu, onu görecektir. Bak bu işi yaptın, karşılığı, mükafatı budur denilecektir. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran, kim de zerre miktarı kötülük, şer, isyan, itaatsizlik yaparsa yarahu, o da görecektir. Bak bu işi yaptın, karşılığı, cezası budur denilecektir. E biz mümin olarak biz bunlara iman ettik. Biz bu hükümlere, bu ayetlere, biz bu kitaba iman ettik. İmanımızın gereğini yapmak mecburiyetindeyiz. Onun için ibadetleri hiç noksanlık yapmadan beş vakit namazın bize emanet olduğunu ve ergenlik çağına geldiğimiz andan itibaren beş vakit namazı aksatmadan kılmamızın gerekli olduğunu bilmeliyiz. Namazsız olmaz. Nasıl teneffüs eden bir insana nefes almak lazım demek ne kadar abes, boş bir söz ise, nefes almak lazım denilir mi? Nefes olmadan, hava olmadan, teneffüs etmeden insan yaşayamaz ki. Aynı şekilde bir Müslümana namaz kılmak lazım denmez. Bir Müslüman namazsız olur mu? Bir Müslüman oruçsuz, oruç tutmadan olur mu? Olsaydı peygamber kılmazdı sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber oruç tutmazdı.
Dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bu hayat, bu ömür bir fırsattır. Azrail aleyhisselam geldiğinde fırsatı kaçırmış olacağız. Allah bizi uyandırsın. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Emanet bilinci bu şekilde her müminde gelişmiş olmalıdır. Emanet bilinci. Her şey bize emanettir desek yeridir. Her şey. Zaman, mekan ve bütün İslam bize emanettir. Bütün hükümleriyle, bütün değerleriyle bize emanettir. Eşimiz, evladımız, çoluk çocuğumuz, komşularımız bize emanettir. Peki, şimdi mahallemizde tanıdığımız, akrabalarımız içerisinde tanıdığımız ihtiyaç sahibi insanlara, değerli kardeşlerim, fitre ve zekat, Ramazan ayı tasadduk ayıdır, infak ayıdır. İhtiyaç sahibi insanların emanet olduğunu söyledik. Dolayısıyla onları koruyup gözetmemiz lazım. Şimdi bu fitrenin hepimiz biliyoruz ki bu seneki miktarı Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından yirmi yedi lira olarak açıklandı. yirmi yedi lira. Efendim nereden açıklanıyor bu yirmi yedi lira rakamı, nereden çıkıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fitre miktarını arpa, buğday, hurma gibi hububat ürünlerinden tespit etmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar sabit değerlerdir. Ama bu maddeler o günkü toplumun, o coğrafyanın tüketim durumunu temsil eden, gösteren maddelerdir. Günümüzde şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımız da fitrenin taban fiyatını, en alt fiyatını tespit ederken bu ölçülere riayet ederek taban fiyatı tespit ediyorlar. Fakat günümüzde fitreyi hesaplarken toplumun yaşam durumu göz önünde bulundurularak efendim bir mümin, bir Müslüman e, fitresinin e, miktarını tespit etmelidir. Bu ibadetlerin tesisindeki e, hikmete ve gayeye daha uygun olandır. Değerli kardeşlerim, özellikle kişilerin gelir durumu, mal varlığı ve hayat standardı dikkate alınarak fitre ve sadaka hususunda sabit miktarlar tespit edilmelidir.
Efendim birkaç milyon dolarlık, trilyonluk efendim hanları hamamları olan bir kişi de yirmi yedi liradan fitresini verirse ayıp etmiş olur. Bakın Maide suresi seksen dokuzuncu ayeti kerimede Rabbimiz yemin kefaretinden bahsederken buyuruyor ki efendim ailenize yedirdiğiniz orta hallisi, ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden on yoksulu doyurmak. on yoksulu doyurmak, yedirmek. Ama ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden hayat standardınıza uygun olan bir miktar belirlemek lazım. Evet. Şimdi bu konuda da sosyal barış, zekat ile, fitre ile yardımlaşarak efendim ihtiyaç sahibi fakirler, yoksullar, borçlu olanlar gözetilerek sosyal barış da sağlanmış olur. Güven toplumunun tesisi, temelleri bu şekilde atılmış olur. Çok kısa zamanda efendim on beş on yedi dakikada ifade edeceğimiz bir mevzu olmadığı için ben bazı kısaca zekatla ilgili ayet ve hadislere hiç girmeden Allah'ın emri olduğunu, farz olduğunu, önemli bir ibadet olduğunu efendim söyleyerek şunu ifade edeyim. Tevbe suresi altmışıncı ayeti kerimede zekat ve fitre verilecek grupları, insanları efendim Rabbimiz bize beyan ediyor. Bu gruplar içerisinde fakirler, efendim miskin dediğimiz yoksullar, hiçbir şeyi yok. Efendim, bir de borçlular ön plana çıkıyor. Zekat bu kimselerin her birine ayrı ayrı verilebileceği gibi yalnız birine de verilebilir. Verdiğimiz zekat bir kişiyi zengin edecek miktarda çok ise, nisap miktarını geçiyor ise, nisap miktarı da seksen nokta on sekiz gram altın veya bugünkü değeriyle o miktar bir paramız varsa, üzerinden de bir yıl geçmiş ise, İslam hukukuna göre biz zengin sayılırız. Efendim, zekat vermemiz lazım. Ve bu miktarda efendim mal varlığı olan kişiye de zekat verilmez. İslam hukukuna göre zengin kabul edilir. Dolayısıyla verdiğimiz miktar da bir kişiyi zengin edecek e, seviyede olmamalı. Onun alt seviyesinde kalmalıdır.
Zekat verilirken şu sırayı gözetmemiz lazım. Önce fakir olan kardeşlerimize zekat vermeliyiz. Erkek kardeşimiz, kız kardeşimiz olabilir. Ana baba bir veya anne bir, baba bir fark etmez. Kardeşlerimizi, akrabalarımızdan başlamalıyız. En yakınlarımızdan başlamalıyız. Evet, bu hem kardeşlik bağlarımızı, akrabalık bağlarımızı kuvvetlendirir. Hem de zekat farizası yine ihtiyaç sahibi, yoksul, fakir bir kişiye vererek bu vazifeyi yerine getirmiş oluruz. Önce kardeşlerimiz. İkinci sıraya kardeşlerimizin çocukları, fakir ise, ihtiyaç sahibi, yoksul iseler, kardeşlerimizin çocuklarını, yeğenlerimizi gözetmeliyiz. Üçüncü sırada amcamız, halamız, dayımız, teyzemiz var ise ve ihtiyaç sahibi iseler, fakir, yoksul iseler onlara vermeliyiz. Dördüncü sırada bunların çocukları, amcamızın, e, halamızın, dayımızın, teyzemizin çocuklarına efendim zekat vermeliyiz. Beşinci sırada diğer mahremler, kayınpederimiz, kayınvalidemiz, baldızımız, bacanağımız fakir iseler, yoksul iseler onları efendim gözetip zekatı onlara vermeliyiz. Altıncı sıraya komşular geliyor. Komşularımız içerisinde ihtiyaç sahibi varsa onları gözetmeliyiz. Zekatımızı, fitremizi onlara vermeliyiz. Yedinci sırada meslektaşlarımız. Aynı ortamda, aynı fabrikada çalışıyoruz ve ihtiyaç sahibi olduğunu biliyoruz arkadaşımızın. Bu arkadaşlarımızı gözetmeliyiz. Bir kimse kendi yakını muhtaç durumda iken onları bırakıp başkalarına zekat verirse zekat borcunu ödemiş olur. Ama bununla birlikte yanlış davranmış olur değerli kardeşlerim. Bu sıralamaya dikkat etmek lazım. En yakınımızdan başlamamız lazım. Evet. Zekat malın bulunduğu yerdeki fakirlere verilir. Biz Edirne'de yaşıyoruz. Edirne'de tespit ettiğimiz ihtiyaç sahibi fakir veya borçlu evi var efendim. E, fakat borcu da var. Zorlanıyor, kıvranıyor. Zekatımızı bu şekilde hastası olmuş veya düğün yapmış, borçlanmış bir şekilde, yeni evlenmiş, borçlanmış. Bu pandemi sürecinde de işten çıkarılmış.
Bu tür kardeşlerimizi bularak efendim zekatımızı e, bunlara, yani malın bulunduğu yerdeki zengin nerede yaşıyorsa oradaki ihtiyaç sahiplerini bulup onlara vermeli. Bir başka yere nakledilmesi zekatın mekruhtur değerli kardeşlerim. Ancak bir başka yerde yakınları var ise ve daha muhtaçlar var ise, değil mi? Göçmen kardeşlerimiz çadırlarda yaşıyorlar. Günlük yiyeceğe muhtaçlar. Günlük yiyeceğe muhtaçlar. Efendim daha muhtaçlar varsa oraya e, nakledilmesi de caizdir. Zekat parasını günah yolunda harcayacak veya israf edecek olan kimselere zekat vermek doğru değildir. Ama geçen Edirne İl Müftülüğü'nde fetva nöbetindeydim. Böyle bir soru geldi. Ee, ben e, kız kardeşime zekat vermek istiyorum fakat eşi alkol kullanıyor. Ee, ona zekat verebilir miyim dedi. Kesinlikle tercih etmeniz lazım. Bakın bizim ilk sırada zikrettiğimiz kardeşler. Zekatımızı ilk önce kardeşlerimize vermeliyiz ihtiyaç sahibi iseler. Eşinin alkol kullanması veya madde bağımlısı olması e, o kadının çok daha mağdur olduğunu gösterir. Onu daha da daha çok gözetmeliyiz dedim. E, bu şekilde dikkat etmeliyiz. Yani ama bir kişi yalnız yaşıyor e, ve e, haram işlerle meşgul. E, o kişiye de verdiğimiz zekatı kesinlikle haram yolda kullanacağını biliyoruz. Bile bile de vermemek lazım. Peki zekat kimlere verilmez? Maddeler halinde, başlık halinde söyleyip bitiriyorum. Anne, baba, büyük anne, büyük babaya zekat verilmez. Usul dediğimiz yukarıya doğru büyüklerimize. Niçin? Çünkü onları bakmakla mükellefiz zaten. Onları zaten bakmakla mükellefiz. Sorumluyuz. Onlara zekat verilmez. Furu dediğimiz aşağı doğru çocuklarımıza ve torunlarımıza da zekat ve fitre veremeyiz. Çünkü onlar da bakıma muhtaçsa onları da bakmakla yükümlüyüz değerli kardeşlerim. Karı koca birbirine zekat veremez. Biri zengin, diğeri fakir. Bir erkek hanımına ben zekatımı sana vereyim diyemez. Veya hanım iş kadını, zengin, eşinin mal varlığı yok, fakir. Bir kadın eşine zekat, karı koca birbirine zekat veremez. Birbirlerini bakmakla yükümlüdürler zaten. Evet. Zenginlere nisap miktarı malı olan veya o miktar parası olan zenginlere zekat verilmez.
Zengin bir adamın ergenlik çağına gelmemiş çocuğuna da zekat verilmez. Ergenlik çağına gelmemiş. Ama ergenlik çağını geçmişse zengin bir adamın çocuğuna efendim öğrencidir e, veya ayrı bir e, ev tutmuştur, e, ayrı bir yaşam kurmuştur, ona zekat. Babası zengin diye buna ben zekat vermeyeyim demememiz lazım. E, ergenlik yaşını geçtikten sonra o kişiye zekat verilir. Müslüman olmayanlara da zekat verilmez değerli kardeşlerim. Fakat sadaka verilir. İhtiyaç sahibi ise mazlumun, muhtaç olanın dinine, ırkına, mezhebine, meşrebine bakılmaz. Mazlum mazlumdur. Mağdur mağdurdur. Onların koruyup gözetilmesi lazım. Sadaka verilir. Ama zekatı, zekatı Müslümanlara vermek lazım. Zekat Müslümanların, efendim Müslüman fakirlerin hakkıdır değerli kardeşlerim. Zekat camiye, efendim çeşmeye, yola, köprüye verilmez. İnşaat işlerine, inşaat malzemelerine efendim cami yapılıyor. Ben bu zekatımı bu camiye bağışlayayım. Minaresi, efendim penceresi, e, halısı benim zekat paramdan olsun. Olmaz değerli kardeşlerim. Zekat, e, Tevbe suresi altmışıncı ayeti kerimede açıkladığımız sekiz grup insana verilir. İnsana verilir. İnşaata, camiye, köprüye, çeşmeye verilmez. Evet. Çünkü zekatta temlik şarttır. Verdiğimiz zaman alan kişinin mülkiyetine geçmesi lazım. Temlik. Evet, fakirin eline verilecek, mülkiyetine e, geçilmesi, geçmesi gerekir. Ölünün kefeni ve borçları da zekat ile karşılanmaz. Niçin? Burada da temlik yoktur. Yani ölüye verdiğimiz, ölünün borçlarını ödediğimizde ölünün mülkiyetine geçiyor mu? Hayır. Temlik dediğimiz bu husus gerçekleşmediğinden dolayı efendim ölünün borçları da zekat parasından ödenmez. Şimdi bunlarla yetinmiş olalım. İnşallah diğer sohbetimizde de devam ederiz. Şimdi şu duayı kısaca yaparak bitirmiş olayım. Ya Rabbi, iyiliğin, saygı ve sevginin yitip gittiği dünyamızda bizleri merhamet gönüllüleri eyle. Ya Rabbi, insanların maddi, manevi ihtiyaçlarını gidermeye bizleri muvaffak eyle, görevli eyle. Derdi davası olan, milli duruşu ve dini hassasiyeti olan bir nesil yetiştirmeye bizleri muktedir eyle.
Seni sevmeyi, senin sevdiklerini sevmeyi, seveceğin güzel işler yapmayı bizlere nasip eyle. İmanımızı kuvvetli eyle. Amellerimizi ihlaslı eyle. Bizleri dünya imtihanını kazananlardan eyle. Merhamet duygularımızı köreltme ya Rabbi. Kardeşlik bağlarımızı kuvvetli eyle. Tüm insanlığın kurtuluşuna vesile olacak İslam'ı ihyaya muktedir eyle. Gönüller yapmayı bizlere nasip eyle. Aziz şehitlerimizin makamlarını yüce, gazilerimize uzun ömürler nasip eyle. Vatanımızı ve tüm İslam alemini zalimlerin şerrinden muhafaza eyle. Bu korona virüs illetinden de İslam ümmetini ve tüm insanlığı kurtar ya Rabbi. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.